Ne oynuyoruz bugün Arda şunu bir tane Yasin meleklerim benim. Körebe.
Körebe.
Ha. Ama siz söyleyin. Ne oynayacağız?
Körebe.
Körebe. Hadi başlayalım. Ben ebe olacağım.
Bir kişi daha istiyor.
Siz sesime geldin.
Sesime gel, sesime gel Arda abi. Sesime gel. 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 Sesime gel, sesime. Arda sesime gel. Arda sesime gel, sesime gel. Sesime gel.
Ebe. Suna ebesin.
Ya ben oynamayayım.
Ben ebeyim, hadi bir daha.
Arda abi. Mert, Mert, Ali sana Berkay.
Ebe.
Tamam amına. Ali, Mert. Arda abi sesime gel. Mert. Arda abi sesime gel, sesime gel. Arda abi sesime gel. Sesime gel. Allah geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Arda beni kamera çeksene. Arda abi kamera çek.
Olmaz Emir'cim, olmaz.
Kamera
Nerede bunlar? Ya.
Arda abi sesime gel. Geliyor.
Abi. <laughs> Yakaladım.
Gerçekten öğrendim.
Irmak, terliğini giymeyeceksen gidelim.
Irmak abi.
Arda abi kartı kim?
Biz şu an kör maymunla oynuyoruz ama şeydi.
Ya lütfen onlar da söyle oynasınlar. Küçük oynamasın ama. Abicim ne yapıyorsun? Öpme orayı. Pis pis.
Yapma tamam mı?
Hı?
Arda abi hadi. Küçük oynamasın ama. İstemiyorum.
Irmak o. Irmaklar olmazsa ben de oynamam. Hadi bir daha. Oynuyoruz mu Irmak?
Arda abi biz atalım dönüyor, sen bizi seç.
Tamam hadi.
Sen, sen, senin oynamana gerek yok. Kartı kim oynuyor? Gelin buraya.
Sen oyna, onlarla oyna. Sen bizi seç. Ah! Alo. Arda ben.
Berkay telefonu kapat.
Arda abi. Video dur dur. Ara o o Arda ki ne var?
Ne olur. Geçtirdiğim bir şey var mı? Ya bir dakika daha bir oyun daha sonra gidelim.
Yok, hemen gideceğiz. Abiler geldi. Sen onlarla oynarsın. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ya hay. Ya abla ne olur lütfen.
Yok, çok sağ ol. Ben hemen takip ediyorum seni Arda. Bir daha söyle.
Arda ile Şiile Hayaller Dünyası.
Arda'yla.
Şiile Hayaller Dünyası.
Tamam, hadi görüşürüz.
Seydi ben
Hadi gidiyoruz.
Bak seni seviyorum, bay bay. Hadi seçiyorum. Berkay. Arkanızı dön hadi.
Hadi Arda abi.
Başladık Tuna hadi.
Ben oynamayacağım.
Körebe oynamayacağım mı?
Korebe oynayacağım.
Hadi ben başladım.
Bu oyunda bomba var mı?
Hadi. <laughs> Ne istersen var tamam mı? Ama yüzüme atma sadece. Tuna Tuna. Tuna gözünü kapat. Gözünü kapat sesime gel. Abi beş dakika ama.
Au.
Ya Tuna nasıl yakaladın beni ya? Ne yapacağım ben bundan? Senin iş güç nasıl abi?
Seydi ben burada otuz saniye bekliyorum.
Ya Arda.
Hayır, şu an seni çekmiyorum biz.
Ben görevleri tamamlayacağım. otuz saniye oğlum, bitti bitti.
Ben yaptım fakat yine sonra bir kolay. Ben de burada kaydım. Sesime gel. Sesime gel. Başka görev neydi?
Şimdi bir dakika, ben üç tane, iki tane görev yaptım. Kaydıraktan kayma ve dönmem.
Ebe.
Hayır ben. Adam sesime gel. Kay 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 bir dakika.
Aa, salıncakta sallanma da var değil mi lan?
Ben geldim. Arda abi ne yapıyorsun ya?
Ebe.
Her yerde, her yerde.
Saklanma bak. Çocuk gelecek, çık. Benim için yirmi saniye var. Kanka, kanka.
Ya anne.
Arda abi. Arda abi. Arda abi. Benim ben ben. Arda abi. Katil kim?
Görevleri bitenler buraya gelsin.
Arda abi ben Ha, hayır ölmedim.
Sen öldün mü? Söyleyemem o zaman.
Söylemeyeceksin hayır.
Söyleyemem ölünce.
Aynen önce.
Arda abi sesime gel. Arda abi sesime gel. Arda abi sesime gel. Arda abi sesime gel.
Buldum.
Arda abi sesime
Toplantı zamanı.
Arda abi sesime gel. Toplantı. Senin amına koyayım.
Gelin artık, gelin.
Ya ağlayacağım ya.
Benim tahminim. Şu an aramızda
Ben, ben direkt, ben direkt söyleyeyim mi? Efe Şerif abi sesime gel.
Söyle.
Beş. Beş. Lan var lan katil. Doğru.
Sen söyle.
Efe Şerif Ozan katil. Katil kimdi?
Doğru.
Şaka. Değilim.
Hayır daha. Hayır. Masum muydun? Hayır daha ben
Ben tabii ki de şerifim.
Kim çıktı söyle.
Ya söyleme.
Söyle. Kim çıktı?
Ya kimse çıkmadı.
Ha tamam.
Ozan diyorum.
Ozan. Ozan.
Ozan.
Ozan. Ozan.
Ozan nasıl?
Ozan. Kay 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 rüzgar. Kay rüzgar kay. Kay rüzgar.
Nereden geldi o ses?
Kay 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 rüzgar kay. Kay kay.
Ya ses nereden geliyor?
Arda abi sesime gel.
Zombi. Bir katil.
Sesime gel. Arda abi.
Bir katil bir şerif.
Arda abi sesime gel. Arda abi sesime gel. Arda abi sesime gel. Arda abi sesime gel. Arda abi
Ya eli kaldı katil.
Ben söyle.
Ne oluyor? Abi niye? Şerif.
Berkay mı kazandı?
Berkay kazandı.
Aferin Berkay.
Hayır. Biz kazandık oğlum, biz görevleri bitirdik.
Ben de ben de bütün görevleri ben de.
Biz kazandık.
Bütün görevleri ben
Görev olmasın. Görev olunca ben.
Aa.
Arda hadi görüşürüz.
Ben arkalara gidiyorum. Var öyle.
Nerede bulamadım. Ebe. <laughs> Yaşasın.
Bu arada öyle. Bu arada beyler size tek bir şey söylemek istiyorum. Ben katili biliyorum. Çok güzel duyularım iyidir.
Bizimle oynamak ister misin?
Mert seni şu an yanında.
Ege. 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 Ege.
Bir tur daha oynayalım mı? Bir tur daha. Abi senle başka gün piknik yapalım mı? Ben de para koysam.
Arda Ege katil miydi?
İstersen. Hangi Ege?
Katil miydin?
Hayır. O katildi.
Katil miydin?
Aa, katilmiş ama.
Katil de o.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bak, bak böyle yapıyor.
Ben de. Bir de batırdı ya.
Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bak böyle bak.
Kanka battı.
Nasıl tahmin ettin?
Abi.
Bak böyle yapıyor. Ben de şerifiye bak.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Nasıl tahmin ettin?
Arda abi, Ege bak böyle yapıyor.
Abi kanka. Be ya beyler bir şey söyleyeceğim.
Bir daha seçeyim o zaman.
Ege böyle yapıyor.
Dinleyin. Bak.
Ya bu oyunda hiç katil olmadım ben.
Arka. Abi katiller. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Biri.
Gördün mü?
Allah Allah.
Çok
Güzel saklıyorsun tam şöyle. Bak beyler.
Böyle yap.
Bir daha seçiyorum, tamam mı?
Çok ayağımı soktu.
Ozan. Bir daha seçiyorum, tamam mı?
Ya beyler bir şey söyleyeceğim.
Kaşar bile.
Ölen kişi yere yatsın. Öldüm deyip çıkmasın.
Ama direkt hayır.
Aynen.
Bu, bu da direkt öldürmemiş.
Ya hayır.
Hayır hayır hayır.
Yere yatmasın. Yere yatmasın.
Hayır kanka on saniye bak. on saniye. Ne yapacağım tahmin
Öl, öldüm demek yok.
Hayır ya on saniye geçti. Şey yap. Şey yap.
Başladık hadi Tuna.
Rahat belli olur ya.
Beyler ölen kişi, beyler ölen kişi böyle yapıyor.
Arda abi seç Arda abi.
Oturuyor tamam mı? Ölen öldüm demiyor.
Kim çağırdı?
Öldüm diyen oyun öl, öbür turda oynamıyor.
Seç.
Öldü şu
Ay yapıyorum, arkanızı dönün.
Arda abi. Bu arada al şunu.
report edebilir.
Neredesin? Öyle şöyle olsun.
Buradayım, buradayım.
Hadi.
Ya yok öyle.
Dönün arkanıza.
Öldüğü yerde
Yapacağım.
Seç ben. Abi. Abi gözleri kapatıp arkanızı dönsenize.
bir şey söyleyeceğim.
Tamam dön ya arkanı kapat gözünü.
Arkadaşlar bir de ölenler ölenler birbirine
Ölen.
ölenler birbirine katili söylemesin bir de.
Tamam hemen sonra gidelim. Şerif bence şerif de olmasın iki katil olsun. Şerif olmasın iki katil olsun ama katillerin süresi olsun.
Aynen.
Dan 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 dan.
Arda abi.
Geliyorum.
Arda abi. Arda abi.
Ebe. Tuna ebe.
Arda abi. Yeni kuralımız iki katil e, şerif yok.
Evet.
İki katilimiz var, beni katil yap lütfen. Bir profesyonel yapacağım.
Tamam olur olur tamam. Tamam. Kaç para teklif ediyorsun?
Allah Arda abi.
Şaka şaka hadi.
Hadi beyler.
Abi herkesin yerinde.
Bir sene bizi.
Ve yirmi saniye son. yirmi saniye son.
Tuna Arda abin seni biraz döndürsün. Yeter mi?
Yeter. Durdurabilir misin?
Ya bak boşuna basmayın lan gerizekalı gibi.
Kusura basarasınız. Kanka görev yok var. Kanka ben de sizin yanınıza geliyorum.
Tuna burada mısın? Tuna sen büyüdün mü? Evet Tuna.
Ben dönmek istiyorum.
İstersen ben sizi döndüreyim binin.
Ben de. Hayır ben de önceki.
Sen mi döndüreceğim? Bir şey oynayacağım mı?
Ha, şey saklambaç şöyle.
Tamam olur oynayalım.
Saklambaç oynayabilir miyiz?
Hadi gel. Gel. Hadi gel. Sayıyorum Tuna. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamana be. Herkes yürüyecek, oturmak yok.
Öbür kaydıraktan kayacağım şimdi.
Tuna gördüm. Ah Tuna nasıl sobeledin beni ya? Bir daha sayayım mı? Hadi saklan bakalım. İki, üç. Berkay. Menhal abla sesleniyor Berkay. Bir dakika. Menhal abla sesleniyor. Efe söylesene Berkay'a. Menhal abla sesleniyor. Tamam Menhal abla söylüyorum. Seslensenize Berkay'a.
Berkay.
Berkay.
Anne sesi. Söyle.
Sevdi yok, sevdi yok ya.
Önüm, arkam, sağım, solum, sabe, saklamene be. Telefonum nerede diyor.
Söyle sen neden nerede? Söyle nerede ya? Şebeye. Evet mi?
Ege annen geldi sanırım. Ege annen geldi. Tuna. Tuna.
Benim.
Tuna sen ne zaman büyüdün bu kadar? Şimdi acaba Tuna nerede?
Yarın daha sıcak olacak hava.
Tuna şabe.
Sobelemiştim. Nerede ya?
Bay bay.
Ya ben masumdum.
Yarın gelecek misiniz abi? Tamam görüşürüz. Bir gün şey olduğunda inşallah ben de para koyarım abi, sana ödettirmem bak hepsini.
Gülce oyunu oynayacak mı? Nasılsın abi? İyiyim. Sağlığın nasıl? Kimse.